Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehma ve elhikni bis salihin. Rabbena la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Değerli katılımcılar, kıymetli dinleyiciler, hepinizin Ramazan-ı Şerifini en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Sohbetimize başlamadan önce bildiğimiz üzere e, Şubat'ın altısında Türkiye'de, ülkemizde meydana gelen e, feci iki tane deprem sonucunda on bir tane ilimizde zarar gören, vefat eden, hayatını kaybeden, yaralanan, evleri yıkılan ve mağdur olan insanlar var. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar ve <clears throat> ve evleri yıkılan, mağdur olan depremzede kardeşlerimize de e, sabırlar diliyorum, sabrı cemiller diliyorum. Allah'ın izniyle birlikte bu sıkıntılı süreci de aşacağız. Aşacağımıza inanıyorum. Evet, şimdi e, bugünkü sohbetimiz arkadaşlar Risale-i Nur'da, Risale-i Nur'a göre Ramazan ve oruç konusu. Şimdi bildiğiniz üzere Risale-i Nur eseri Bediüzzaman Said Nursi tarafından kaleme alınmış. beş yüz kadar ayet-i kerimeyi özelde ele alıp Kur'an'ı manen Bu eserin yirmi dokuzuncu mektubunun ikinci kısmında Üstad Hazretleri Ramazan-ı Şerif'ten bahsetmektedir. Ramazan'ın e, bize kazandırdıklarından manevi, sosyal, maddi, Allah'la olan ilişkimiz bakımından bizlere kazandırdığı noktalara Üstadımız e, son derece güzel bir şekilde değinmektedir. Şimdi e, söz konusu yerde, yani Mektubat isimli eserin yirmi dokuzuncu mektubunun e, ikinci kısmında Üstad Hazretleri bu kısmı dokuz e, baba, dokuz kısma ayırmış. dokuz nükte şeklinde başlık atarak Ramazan'ın hikmetlerinden bahsetmiştir. Biz de kısaca onlardan bahsetmeye çalışacağız. <clears throat> Üstad Hazretleri söz konusu yere Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetini referans alarak başlamış. <clears throat> Orucun İslam'ın beş şartından biri olduğunu dile getirmiştir. Evet arkadaşlar, İslam'ın beş şartından biri olan oruç bize manen ve madden birçok şey anlatmaktadır. Şimdi Üstad Hazretlerinin yirmi dokuzuncu mektubun ikinci kısmında bahsettiği bu hikmetlerden bazılarına değineceğiz. Tabi Üstad Hazretleri Ramazan'ın hikmetlerinin sayılamayacak kadar çok olduğunu belirtmekte. Sadece burada bize bakan en elzem, en böyle e, mühim noktalara değinmiş Üstad. <clears throat> Bu nükteleri Üstad şu başlıklara, şu ana başlıklara ayırarak, yani bir nevi manen şu başlıklara ayırarak ele almıştır. Birincisi Allah'ın rububiyetine bakan, Ramazan'ın Allah'ın rububiyetine bakan hikmetleri. İkincisi insanın sosyal hayatına bakan hikmetleri. Üçüncüsü nefsin terbiye edilmesine, nefse bakan hikmetleri. Ve dördüncüsü Allah'ın lütfettiği nimetlere bakan hikmetleri şeklinde. Şimdi birinci hikmette Üstad Hazretleri Ramazan'ın e, Allah'ın rububiyetine, Allah'ın rububiyetine, rahmiyet ve rahimiyet sıfatlarına bakmasına değiniyor. Şimdi Üstad Hazretleri e, dünyayı Rabbimizin umumi bir sofra olarak yarattığını ve sayılamayacak kadar çok nimeti insanlara ve diğer mahluklara, hususen insanlara bahşettiğini söylüyor.
Ee, buna karşılık Allah'ın özellikle zişuur olan insanoğlundan, zişuur varlıklardan Allah'ın istediği e, bazı şeyler var. Oruç da bunlardan biridir. Allah oruçla, yani Ramazan orucuyla kendi rububiyetini, rahmaniyet ve rahimiyetini kullarına e, son derece güzel bir şekilde, son derece anlamlı bir şekilde göstermektedir. Şöyle ki, yani on bir ay boyunca sürekli Allah'ın nimetleriyle beslenip, e, Allah'ın nimetleriyle beslenip e, bir nevi gaflet perdesiyle üzeri örtülen, kalbi kirlenen insanoğlu, bilhusus Müslümanlar, e, Ramazan girince Ramazan orucunu tutup Allah'a muti bir kul olarak Ramazan orucunu tutup Allah'ın imsakla iftar arasında emrini beklemektedir. Yani imsak olunca, imam ezan okuduğunda ağzını yemeden içmeden, dilini, gözünü, bedenini, ruhunu her türlü haramdan sakınarak Allah'ım ben sana muti oldum, sen benim Rabbimsin, sen Rahmansın, Rahimsin diyerek Allah'ı bilerek, onun rahmaniyet ve rahimiyet sıfatlarını bilerek ve onu Rab ittihaz ederek ona tabi olmaktadır. Yani manen insan bunu göstermektedir oruçla. Yani oruç sadece insanın kendisini yemeden içmeden kesmesi değildir. Oruç bütünüyle bir insanın e, Ya Rabbi ben seni Rab olarak kabul ediyorum. Bütün bu nimetlerin sahibi sensin. Sen bu nimetlerin sahibi olduğun için, sen emrettiğin için ben ağzımı bu yiyeceklerden kestim. E, gözümü haramdan kestim, dilimi haramdan kestim, bedenimi, ruhumu, kalbimi her şekilde haramlardan uzak tuttum. Çünkü ben sana muti olan, senin emrine amade olan bir kulum der manen. İşte e, üstadın değindiği birinci nüktede bize bu anlatılmaktadır. İkinci nükteye baktığımızda kıymetli Hazirun, ikinci nüktede e, Üstad Hazretleri Sözler isimli e, Risale-i Nur'un Risale-i Nur külliyatında bulunan başka bir eserdir. Sözler isimli eserinde vurgu yaptığı gibi e, bir padişaha tablacılık yapıp ona ait olan, yani padişaha ait olan nimetleri padişahın tebaasına, padişaha, padişaha muti olan tebaasına getiren bir tablacıya, Tebaanın yani padişahın halkının padişahı bırakarak o tablacıya şükretmesi ne kadar eblehane, ahmakane ve divanece bir iştir değil mi? Üstad buna değinmiş. İşte bu ne kadar ahmakane ve divanece bir işse Allah'ın dünyaya yaydığı nimetlerden yiyip içip insanların Allah'a değil de e, onun bir nevi tablacı hükmünde olan esbab perdelerine yani sebeplere, işte ağaca, efendime söyleyeyim e, sebep olan her şeye şükretmesi, yani tabiata, sebeplere bu şükrü vermesi, yani bunlar kendi kendine olmuştur diyerek Allah'ı görmemesi böyle eblehane bir şeydir. Ee, işte bu eblehlikten, bu ahmaklıktan kurtulmak için Üstad Hazretleri Ramazan orucunu tutan kişinin e, bilinçli bir şekilde tutarsa, manevi bir şekilde asıl nimet veren, asıl nimet verenin Allah olduğunu bildiği için e, sebepleri aradan kaldırarak direkt Allahu Teala'ya e, şükretmektedir. Ve ey Rabbim emrine amadeyim, asıl nimet sahibi sen olduğun için orucumu açmak için senin emrini bekliyor ve sadece sana şükrediyorum der mane. Yani insanoğlu, Müslümanlar e, eğer oruç tutarlarsa yukarıdaki örnekteki gibi ahmaklıktan kurtulup nimetleri asıl sahibine vererek sebepleri kaldırır arkadaşlar. Değerli katılımcılar. Üçüncü noktada, nüktede Üstad Hazretleri Allah'ın insanları sosyal hayat içerisinde farklı ihtiyaçlara sahip olarak, sahip olan varlıklar e, olarak farklı farklı statü, statülerde, farklı farklı mevkilerde, farklı durumlarda e, yarattığını e, belirtmiştir. Ve farklı statülerde olan insanların, yani mesela zengin, fakir, e, mesela Allahu Teala zenginlere e, zenginlerin mallarından belli bir kısmını fakirlere vermesini belirtmiştir. Yani emretmiştir. E, ve bu zenginlerin malından fakirlere verilmesi gereken malın zenginlerin malı olmadığını belirtmiştir. Yani o fakirlerin malıdır demiştir. İşte farklı statülerde yaratılan bu insanların, ki bu da imtihandır. İmtihan gereği farklı statülerde yaratılan insanlar farklı statülerde imtihan edilmektedir. Hayat serüveninde gaflet ve dünya malının zengin insanların gözlerine perde çekebileceğini ve bu sebeple zenginlerin mallarında hakları bulunan fakirlerin zenginler tarafından unutabileceğini vurgulamıştır üstadımız.
Hayat içerisinde gafletle, dünya malına olan hırsla zenginler fakirlere olan e, bu hakları yapmaları gereken, üzerlerine farz olan bu şeyi e, unutabilmektedirler. İşte bu atmosferde, Ramazan atmosferinde e, Üstadımız diyor ki Allahu Teala Ramazan'la bize e, yani hem zenginlere hem fakirlere, her türlü statüde bulunan insanlara e, mal hırsının, işte gafletin e, aslında yersiz olduğunu ve bunları e, Ramazan'la dağıttığını, e, oruç ile, Ramazan'da tutulan oruç ile hem gaflet perdesini dağıttığını hem de mal hırsını dağıttığını, e, zengin insanların da fakirlere yardımda bulunarak şefkat damarlarını okşadığını belirtmiş, belirtmiştir. Zaten öyledir. E, aç kalan insan acın halinden anlıyor. Tok olan anlamıyor. İşte Ramazan orucu zengini aç bırakarak fakirin halinden anlamasını sağlamıştır. İşte manen oruç tutan kişi der ki bu nimetler benim değildir. Bilakis bana emanet olarak verilmiştir. Sahibi bu nimetlerine karşılık benden, zengin kişi bunu söylüyor, benden fakir ahaliye yardım etmemi istemektedir. Mal da onundur, mülk de onundur. Ben onun emrine mutiyim diyerek yardımlara, fakirlere yardım eder. Dördüncü ve beşinci bir de dokuzuncu nüktelerde üstadımız genelde aynı yere değinmiştir ki bu çok önemlidir. O yüzden üstadımız belki üç nükteyi hemen hemen aynı noktalara değinerek e, bu konuya ayırmıştır. İnsan nefsi emmaresine uyarsa arkadaşlar, değerli dinleyiciler, e, canlı dersler yaptığımız için hep arkadaşlar diyoruz, dil sürçmesi oluyor. Değerli dinleyiciler, e, insanoğlunun nefsi, yani hepimizde nefis var. Nefsi emmareyi dinlersek eğer, insan kendini Rab ittihaz ediyor. Hiçbir şekilde hiçbir buyruğa, hiçbir emre, hiçbir şekilde uymak istemiyor. İtaat etmek istemiyor. Bütün e, malının, mülkünün, canının, her şeyinin kendisinden zati olduğunu tevehhüm ediyor. Halbuki e, yani hayat serüveninde görüyoruz. İki yıl öncesinde Covid diye bir e, veba vardı, bir hastalık vardı. Gözle görülmeyecek küçücük virüsler dev gibi adamları hasta etti, perişan etti, öldürdü, mezara soktu. İşte demek ki insan çok acizdir. Hiçbir şekilde kendisine, malına, mülküne güvenmemelidir. Ee, insanda maalesef bu var. Eğer bu nefsinin bu yönünü okşarsa Firavun misali, Nemrut misali kendini Rab ittihaz eder ve insanları kendisine secde ettirebilir. Bu yüzden Allahu Teala, yani Üstad buyuruyor ki Allahu Teala Ramazan orucuyla insanın nefsini aç bırakarak insana haddini, e, kim olduğunu, aciziyetini bildirmektedir. Yani ey insan, sen işte şu kadar acizsin. Yemeden içmeden kesilince nefsi emmare terbiye olur ya, işte e, nefsini aç bırakan insan da nefsini terbiye ederek e, Rab olarak Allah'ı benimser. Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, her şeyin Halık'ı da Rabbi de sensin der ve e, bu tür boş işlerden, mal yani işlerden uzak durur. İslam şuuruyla şuurlanır. Evet, altıncı nüktede, altıncı nüktede üstadımız Ramazan'ın Müslümanlara Ramazan'dan nüzul eden, Ramazan'da inen Kur'an'ın indiği dönemi hatırlatıp o ilk indiği dönemi, e, o ilk, ilk indiği dönemdeki şuuru ver, vermek ister, verir. Yani bilinçli bir şekilde oruç tutan Müslüman e, Ramazan ayında Kur'an indiği için, yani Kur'an'ı da okuyoruz. Kur'an'ın manasıyla birlikte e, düşünerek okuyan kişi e, ve siyer, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuyan, onun hadislerinden beslenen kişiler, yani Ramazan'ı tam manasıyla güzel bir şekilde geçirmeye çalışan kişiler ne yaparlar? Derler ki, ya bu Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indi. Bu inen Kur'an-ı Kerim'in o e, safhaları, yani Ramazan ayındaki ve daha sonraki safhalarda Peygamber Efendimizin ve Müslümanların yaşadığı sıkıntıları, fetihleri, sevinçleri, her şeyi yaşar ve onda son derece güzel bir İslami şuur oluşur. Yani Ramazan'ın büyük hikmetlerinden biri de budur değerli Müslümanlar. Yani Ramazan, Kur'an'ın ilk e, indiği dönemdeki o şeyleri insana hatırlatarak, Müslümanlara hatırlatarak o şuuru Müslümanlarda canlı tutmaktadır. Evet, yedinci nükteye baktığımızda e, Üstad Hazretleri Ramazan'ın sevap boyutuna değinmiştir. Yani normalde normalde bire on sevabı bulunan normal bir ibadet, küçük bir ibadet Ramazan'da yapıldığında e, bire yedi yüz, bire ta Kadir Gecesi'nde işlenirse, Kadir Gecesi'ne denk gelen gecede yapılan ibadetler bire otuz bine kadar sevap veriliyor değil mi? Bin yıldan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne yapılan ibadetler. Yani bir nevi Müslümanlara Allahu Teala'nın bahşettiği büyük bir manevi kazanç dönemidir Ramazan. Yani Ramazan'ı iyi bir şekilde değerlendiren kişi çok büyük sermaye ile ahirete göçebilir. O yüzden değerli Müslümanlar, değerli dinleyiciler, her Ramazan'ı, her Ramazan'ı her Müslüman son Ramazan'ıymış gibi değerlendirmelidir. Her Ramazan'da şunu düşünmemiz lazım. Şunu e, kafamıza koymamız lazım. Sanki bu benim son Ramazanımdır. Bu Ramazan biter bitmez ben bayramı yaparak vefat edeceğim diye düşünüp o şekilde e, ibadetlerine dört elle sarılmalıdır. E, çünkü belli de olmuyor. Belki önümüzdeki Ramazan'a kavuşamayacağız. Belki kaderimizde yoktur. Önümüzdeki Ramazan'a kadarki dönem içerisinde vefat edeceğiz. O yüzden hani bu Ramazan'ı son Ramazanımız bilip fırsatları değerlendirmemiz lazım. İleride yaparım, sonra şey yaparım. Yani e, eksik olan ibadetlerimizi tamamlayalım. Namaz kılmayanlar namaza başlasın. Yani oruç tutup da namaz kılmamak söz konusu olmamalıdır bir Müslüman için. Yani bir Müslüman farz olan, İslam'ın beş şartından biri olan orucu her yıl tutuyorsa e, namazı da kılması lazım. Çünkü namaz da İslam'ın şartıdır. Namaza da aynı şekilde aynı ihtimamı göstermesi gerekir. Evet, sekizinci nüktede çok fazla uzatmayalım. Son nükteyi söyleyip burada yayınımızı sonlandıracağız değerli Müslümanlar. İftar da e, bizim bölgemizde yaklaşıyor. Sekizinci nüktede Üstad Ramazan'ın hem insanın bedenen hem de ruhen bir perhize girerek e, on bir ay boyunca on bir ay boyunca kendisinde biriken maddi ve manevi kirler ve ağırlıklardan kurtulma dönemi olduğu için hem maddi hem manevi temizlik dönemidir değerli Müslümanlar. Yani Ramazan'ın bir diğer hikmeti de budur. İnsanoğlu, Müslümanlar bilhusus oruç tutarak hem maddi hem manevi kirlerinden arınmaktadır değerli Müslümanlar. Öyle değil mi? Yani hepimiz kendi hayatımızda bunu hissediyoruz. Yani oruç tutan kişi, e, mesela ben geçenlerde bir şeye şahit olmuştum, görmüştüm. E, ya bir yerde gördüm ya da bir doktor arkadaş söyledi. E, Ramazan'ın ilk günlerinde genelde birçok kişide baş ağrısı olur. Ondan sonra o ağrı geçer.
İşte o ağrıların sebebini ben merak ettim. Baktım ki o ağrılar, yani bunu tıp doktorları söylüyor, tıbben bu e, çalışılmış, üzerine araştırmalar yapılmış. Aç kalan kişiler, yani oruç tutan kişiler e, ilk günlerde mesela, ilk oruç günlerinde vücut çok ciddi bir şekilde kendini temizlediği için, yani bunu maddi temizlik için söylüyorum. E, vücut ciddi bir şekilde kendisini temizlediği için baş ağrıyormuş. Yani aslında o baş ağrısı vücudun ödem atması sebebiyle içindeki ödemleri, ölmüş virüsleri, e, yaşlanmış işte hücreleri falan filan atması sebebiyle e, başa ağrı olarak sirayet etmesidir. Yani bir temizliğin e, sonucunda başa olan ağrıdır. E aynı şekilde arkadaşlar manevi olarak da bizler arınmaktayız. Yani e, Ramazan'daki hisler, duygular, manevi huşu, ibadetlerden aldığımız huşu daha bir başkadır. Ramazan'da herkes böyle e, merhametli olur. Herkes e, daha bir dikkatli olur. Çevresine, komşularına, e, komşularına, işte çoluk çocuğuna daha bir merhametli olur. En gaddar insan bile Ramazan'da bir bakarsınız böyle pamuk gibi olmuş. E, yani tadından yemiyor tabiri caizse. Keşke diğer on bir ayda da öyle olsa dediğiniz e, insanlar oluyor. İşte Ramazan'ın bize kattığı bunlar. E, bir diğer husus değerli Müslümanlar, bu üstadımızın beyin, değindiği e, nüktelere ek olarak çok şeyler de sayılabilir. İlerleyen derslerde e, hocalarımız değineceklerdir birçok noktalara. E, takip etmenizi de öneriyorum. Her gün Ramazan boyunca on yedi otuzda bu yayın olacak. Farklı hocalarla, farklı kişilerle, e, yeni konularla yeni şeyler öğreneceksiniz değerli Müslümanlar. Zamanımızı boşa geçirmemek adına, e, bir şeyler öğrenmek adına bu da güzel bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak şunu söyleyeyim. Hepimizin Ramazan ayında e, Ramazan'ın bize kazandırdıklarını diğer on bir aya da yaymamız lazım. Yani Ramazan'da son derece mütedeyyin, dindar, namazına, niyazına dikkat eden kişi Ramazan bitince her şeyi bırakıyorsa e, bu çok uygun değildir değerli Müslümanlar. Aynı şekilde Ramazan'dan sonra da bu şeyleri, Ramazan'ın bize kazandırdığı şeyleri, güzellikleri devam ettirmemiz lazım. Bütün hayatımıza yaymamız lazım. Sanki hayatımızın tümünü Ramazan'da yaşıyormuşuz gibi yaşamamız lazım.
Evet değerli Müslümanlar, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Ee, yanlış bir şey dilimizden çıktıysa affola. Ee, Rabbimden Ramazan ayının bize kazandırdıklarını diğer on bir aya, hatta hayatımızın e, sonuna kadar, nihayetine kadar devam ettirmeyi hepimize nasip müyesser eylesin. Dolu dolu bir Ramazan geçirmeyi hepimize nasip eylesin. Deprem bölgesinde vefat eden e, Müslümanlara da Allah rahmet eylesin. Onları bu Ramazan ayının hürmetine cennet içre cemaline kavuştursun. E, geride kalanlara, yaralılara şifa, depremzede kardeşlerimize de sabrı cemiller niyaz ediyorum. Bir an önce Rabbimden bu sıkıntılı dönemi aşmamız için bize yardım etmesini temenni ediyorum. Ramazan-ı şeriflerinizi tebrik ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.